Ne zaman gelecek Ateşler?
Sen ne yapacaksın Ateşleri ya? Sıkıldın mı?
Yok, bir şey yapacağımdan değil. Onlar gelince biz çıkarız diye.
Ha, Ateş serviste. Gelsin ayarlarız.
Hı. Ateş bir şey dedi mi benim hakkımda?
Yo, ne alaka?
Yok, bir alaka olduğundan değil ya. Senin çok yakın arkadaşın ya sonuçta, buradaki en yakın arkadaşın. Ben de benim hakkımda ne düşündüğünü merak ediyorum yani, sevmiş mi beni? Ya da benim hakkımda vay ne kadar güzel bir kız falan. Değil mi?
Ya ne desin çocuk? Hem on numara hareket yaptın yani. Sevmiştir. Hem seni sevmeyen olsun.
Wow! Napoliten usulü kalın kenarlı öpücük.
Senin burada ne işin var ya?
Pizza yemeye geldim, sen de tiramisu oldun üstüne.
Siz ne alaka Dilara'yla?
<laughs> Dilara mı?
Ya biz liseden arkadaşız. Öyle merhaba merhaba. Merhaba.
Ne gülüyorsun oğlum sen?
Ya ne haber Dilara? Nasıl özlemişim ya?
Ya ben ikinci ismimi kullandım da okul bitene kadar aklı sıra onunla dalga geçiyor.
<laughs> Taci Nur Dilara. Ne haber Taci Nur Dilara?
Ben şimdi bunu döveceğim bak ha.
Ya ben de uyuz oluyorum zaten. Hadi ben gidiyorum. Takılırız sonra ararım ben seni.
Kapıda bekle beni, bozarım oyununu. Ben bir 8 peynirli alayım.
Yok 12. Hamur bitti. Yanında senin pideci var istersen.
O zaman soda alayım. Tamam lan tamam. Bir şey yiyip içmesem de olur. Bir şey diyeceğim. Sen bu Kırık Yusuf'un kızını kaçırmışsın.
Oğlum sen beni buraya uyuz etmeye mi geldin ha? Çıkar mısın dışarı?
Ha, kalp kırıklığı. Tamam tamam. Neyse ben o konuyla ilgili konuşmayacağım zaten. Bu Kırık Yusuf'un...
Lan Yusuf öldü gitti. Sen ne yapacaksın Yusuf'u ya?
Ya bir dur. Kırık Yusuf 20 yıl önce bir silahlı çatışmaya karışmış. Kardeşi ölmüş. Senin kızın da amcası oluyor. Anlatmıştır bir şeyler. Bu adamı kim vurdu?
Çık dışarı.
Ne oluyor ya?
Çık oğlum dışarı çık.
Ha, biliyorsun yani. Oğlum söyle bak.
Bilsem de bilmesem de benim konuşacağım şeyler değil bunlar hadi. Hadi, hadi dışarı.
Ya Allah Allah ama sonra esnaf niye kan ağlıyor? Ağlar tabii. Bu ne kabalık?
Hadi.
Bak, konu çok önemli. Ne biliyorsan anlat. Hepimizin göz bebeği biriyle alakalı.
Bilmiyorum kardeşim, hadi.
Ya Allah Allah ya.
Alo, Süha Reis, Ferdi ben. Yusuf'un kızını kaçıran, evet abi. Abi sana bir şey anlatmam lazım.
Başka ne dedi Uzay?
Abi demedi, bu kırık Yusuf'la kim çatıştı dedi. Aylin sana bir şey anlattı mı dedi. Abi vallahi bak ben kimseye bir şey söylemedim, yemin ederim ya.
Tamam bırak onu, bırak onu. O ne sordu?
Abi ben sana o gün teknede yemin ettim. Aylin de oradaydı zaten. Ben bu hikayeyi kimseye anlatmadım.
Kosmos bir şey dedi mi?
Kos'la ne alakası var abi?
İşte Kos'a gittik, oradan duyduk falan.
Yok demedi abi.
Aslı ile ilgili bir şey dedi mi?
Aslı bizim Ateş'in Aslı mı?
Ha.
Yok demedi de laf almaya çalıştı.
Bana bak. Sen anlatmadın değil mi bizim çocuklardan birine?
Abi anlatmadım. Ben sana yemin ettim abi, söz verdim ya.
Bana doğruyu söylüyorsun değil mi lan?
Ya yemin ederim abi, vallahi bak. Abi ne oluyor? Ne bu halin abi?
Yok bir şey.
Nasıl yok bir şey abi? Bitin benzin attı.
Tam yok bir şey. Hadi şimdi sen git. Hadi git. Bak bir şey duyarsan da bana hemen haber ver. Tamam mı? Hadi.
Tamam abi.
Baretle, maskeyle gezilecek yerler. Can güvenliğimi tehlikeye atıyorum. Bu ne ya?
Sende sıra Yusuf abi.
Nesi var bunun?
Bir kaybı olmuş. Ondan sonra kafayı yemiş. 3 saat oynuyor, 6 saat parası verip gidiyor.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Sen kimsin babuş?
Öncelikle kaybınız için çok üzgünüm. Yusuf Bey benim üvey babamın çok yakın arkadaşı olurdu. Hatta siz bizim evimize gelmiştiniz. Gerek sakalınızdan, gerek renginizden, gerekse duruşunuzdan ben sizi Yüzüklerin Efendisi'ndeki cüce karakterine benzetmiştim. Bakıyorum, bakıyorum, vallahi de aynı.
Gönenç miydi senin baban?
Ta kendisi.
Benim babam öldü. Babam gibiydi.
Biz de başka bir babayı arıyoruz. Fahri babanızın 20 yıl öncesinden kardeşini, yani Fahri amcanızı vuran kişi kimdi?
Patlattım ben onu. Patlattım. Bum. Hava uçtu.
Nasıl ya? Öldü mü?
Dirildi. Her gece rüyama giriyor.
Oo. Gündüz niyetine karşı hayırlara çıkartsın. Kimdi peki kendisi?
Onun adını ağzıma almam.
Yazsanız.
Olmaz.
Tövbe edin, yemininiz bozulsun.
Olmaz.
Yani tarif etseniz biraz
Sakallı.
genişletelim.
Yelekli. Elinde kurşunla gezer.
Yelekli elinde bir kurşunla gezer. İçim ürperdi be adamdan.
Adı batasıca.
Peki başka bir bilgi var mı aklınızda? Biraz zorlasanız?
Yok.
Yok. Yok. Bak, şu oksijensiz ortamda can güvenliğimi tehlikeye atıyorum. Elimde bir kovboy tarifinden başka bir şey yok ya. Yelekli, elinde kurşun var. Atı da var mıydı bari?
Var. Tahta.
Oo, sen hepten uçmuşsun ya. Öpüyorum seni Cimli.
Yusuf abi yoruldu. Gel bir yer beraber oynayalım.
Yok canım ya, eldivenimi unutmuşum. Kaymıyor, sinirim bozuluyor. Deli Cengiz. Bundan öğrendiğim tek bilgi yelekli, sakallı. Bir de varsa atı olan bir adam. Söyleyince biraz garip oluyor ama olsun. Babaya çıkan yollar Kırık Yusuf'ta kesildi. Anneye çıkan yollarsa komşu teyzede. Kırık Yusuf buraya Evren amca için gelmişti. Acaba o bir şey biliyor mudur? Sonuçta o da buraların yerlisi.
Ben gidip bir onunla konuşayım. Bilmiyorsa da biliyormuş gibi yapar, eğleniriz. <laughs> Evet. İşte tam oldu. Ya var ya, böyle bir kahve getirelim, bir de özel şefim olsa sabah 9'da koyarım masasına raporu ha. <laughs> Böyle Amerikan polisi bir tarzım var yani. Ya sadece bana bir travma lazım. Onların travmaları olur. Böyle karısı falan ölür. Anne. İşte buldum. Benim travmam da bu. Var ya şimdi tam oldum ya. Bir de böyle korkak kanunlara uyan, aile babası bir ortak buldum mu? Bulduk. Beyto. İşte bu.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.